Borsa İstanbul tarihi günlerden geçiyor. BIST 100 5400'e geldi. Dolar cinsinden bakarsak 290'a geldi. En son Rahip Brunson krizi öncesinde 290 doları görmüşüz. Daha önceki zamanlarda da 2007'de, 2010'da, 2013'te 500 doları gördüğümüzde olmuştu ama bu kadar hızlı çıkıp bu kadar tabana yayılan ilk defa görüyoruz sanıyorum. 3,5 milyon yatırımcı oldu. Başka alternatif yatırım aracı kalmaması, kur korumalı mevduattan bir miktar çıkış olması, dövizlerin bozulması insanları borsaya doğru yönlendiriyor. Dolayısıyla bu borsaya doğru yönlendirme de hisselerin tamamını yukarı doğru çekiyor. Paranın gittiği yön neresiyse orası normal olarak şişiyor. Bu böyle devam eder mi sorusu en sık akla gelen sorulardan bir tanesi. Mevcut şartlar böyle sürdüğü sürece ve seçime kadar en azından bu politika sürdürüldüğü sürece zaman zaman geri çekilmelerle beraber de olsa borsadaki yukarı trendin devam etmesini beklemek çok da mantıksız değil.